Arkadaşlar merhaba. Bugün size köpeklerimizde görülen kene, sivrisinek ve tatarcık gibi dış parazitlere karşı kullandığımız etkili bir ilaç olan Advantix hakkında bilgi vermek istiyorum. Advantix ilacı kullanıldıktan sonra 4 hafta kadar etkinlik sağlar. Kullanım şekli dik şekilde duran köpeğin omuzları arasındaki tüyleri deri görülecek şekilde her iki tarafa ayırırız. Pipetin ucu, elimde gördüğünüz pipetin ucu deriye gelecek şekilde tutarız ve pipeti birkaç kez sıkarak uygularız. Bunu aynı göz damlası şeklindedir. Göz damlası gibi damlatırız. Omzundan kuyruk sokumuna kadar 4 ayrı bölgeye birkaç kere bunu sıkarak uygulayabiliriz. Etkinlik süresi 4 hafta kadardır. Özellikle yaz aylarında köpeklerimize pire, bit, kene, sivrisinek gibi dış parazitlerin gelmesini önleyen etkili bir ilaçtır. Sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.